Tesettür.
Şimdi psikolojik egoizmde benim standart verdiğim örnek. Erteleme davranışı abi. Acılar içinde kıvranırken bir şeyi erteliyorsun.
Evet.
Burada hani erteleme yapabiliyoruz. Dolayısıyla demek ki insan psikolojisi sadece iyi hissettirme ya da çıkarı üzerine kurulu değil. Hani bir şekilde bir şey alıyor olman lazım o erteleme deneyiminden falan demek gerekiyor ama çok farazi kaçmıyor mu?
Yani ertelemek de şu, üşeniyorsun bir şeyi yapmaya ve kendini zahmete sokmaktan kaçınıyorsun. Yani biliyorum yanlışlanabilir bir pozisyon değil. Onu da bunu da birbiriyle tam ters olan şeyleri de bencillikle açıklıyorsun. Ama ertelemekten aldığın bir haz ya da acıdan kaçınma, uğraşmaktan kaçınma hazzı var. Yani hazla kişisel çıkarı eşitlemiyorum ben. O konuda kafam karışık.
Hı hı.
Hedonizm mi daha doğru, arzu doyumu mu daha doğru bilmiyorum. Ama işime gelen yerde hazcılığı, işime gelen yerde arzu doyumunu kullanıyorum açıkçası. Bunu da kısaca bir anlatayım. Hazcılık şeydir. O an sana haz veren şey senin için doğrudur demektir. Kişisel çıkarını bu arttırır demektir. Fakat bunun eleştirisi işte Robert Nozick'in meşhur tecrübe makinesi. Yalan bir dünyaya girmek ister misin? Bütün hazları alacaksın, hazların doyuma erişecek. Fakat arzu doyumu,
O yalan dünya konusunda bu arada normal halktan insanlara sorsan evet diyen çok çıkmaz mı?
ben anket yaptığımda yarı yarıya çıktı Berat.
<laughs> Çok iyi. Yani Robert Nozick filozof olarak herhalde söylüyor bunu. Filozoflar böyle düşünüyor ama halk böyle düşünmüyor.
Vallahi benim bipolar halimle gayet acılı bir hayatım oldu ama yine de hakikatin değeri ağır basıyor. Hakikat de çünkü bir haz verir hakiki olan şeyi yaşamak.
Hı hı. Başarıların hakiki olmazsa mesela ne faydası var?
Evet, evet, bir hakikate ulaşma arzumuz var. Fakat hani o dünyayı, o önemli olan o tercihi vermek. O dünyanın içinde farkında olmuyorsun yalan olduğunun belki ya da öyle mi diyor kendi tecrübe makinesi örneğinde.
Yani bir kere bir kere girdikten sonra farkında olmuyorsun diyordu sanırım.
Ben de öyle hatırlıyorum. O, yani şu var. Hakikat acılı da olsa daha fazla bir değere sahip olabiliyor. Mesela aldatıldığını öğrenmek mi istersin, öğrenmemek mi istersin? Öğrenmesen gayet mutlu mesut hayatına devam edeceksin. Ama öğrenmek istersin böyle bir şeyi, değil mi?
Evet.
Öğrenmek istemesen gizli gizli kimle konuşuyor lan bu karı diye bakmazsın hani böyle. Bazı kontroller yapmazsın kendince, neredesin, ne yapıyorsun falan filan gibisinden. Yani hakikati öğrenmek istiyoruz. Bir diğer